Biz bir aileyiz. Kan bağının ötesinde, vefa ile gönül bağlarının birleştiği, sevgiyle ilmek ilmek, nakış gibi örülen bir çatının altındaki anne, baba, çocuk ve kardeşleriz. Yuvamız, içinde anıların, gülüşlerin ve gözyaşlarının birbirine karıştığı sıcak bir sığınaktır adeta. Tasavvufun incelikleriyle dokunan bu yuvada, muhabbetle atılan her adımda ilim, irfan ve hikmet yeşerir. Fedakarlık, anlayış ve dayanışmayla dolu olan ailemiz, neşemizi paylaştığımız kadar hüznümüzü de kucaklayan bir limandır. Ailemizin her bir ferdi tıpkı Semerkand'ın sayfaları gibi birbirine bağlıdır. Sabırla, şefkatle ve merhametle güçlenir. Bizim için aile, Allah'ın lütfuyla birbirine yönelen kalplerin ortak yolculuğudur. Her biri dostluk ve kardeşlikten ilham alarak hayatın her anında paylaşmanın, sevmenin ve birlikte olmanın güzelliklerine ulaşır. Her bir kalpte sevgiyle büyüyen bu bağ, bizi birbirimize her geçen gün daha da yaklaştırır, yaklaştırdı ve yaklaştıracak. Semerkand evimiz, biz büyük bir aileyiz.